Merhaba çocuklar. Bu hafta orman haftası biliyor musunuz? Ormanlarımızı korumalıyız. Bolca ağaç dikmeliyiz. Eğer ağaç dikmezsek toprağımızda neler meydana gelir? Bunu görmek için şimdi bir deney yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 3 bardak toprağımız var. Minik bir kabımız ve minik minik ağaçlar olarak sizin için hazırladığım brokolilerimiz var. Şimdi toprağımızı öncelikle kabımıza serpiyorum. Ve rüzgar olarak bir balonun içindeki havadan yararlanıyorum. Bakalım toprağımızda neler meydana gelecek. Evet, toprağımız ağaçsız olduğu için heyelan oldu. Yani toprağımız kaydı. Şimdi toprağımızı tekrar kabımıza koyuyorum ve üzerine ağaçlar dikeceğim. Bakalım toprağımızda neler meydana gelecek. Ağaçlarımı dikmeye başlıyorum. Evet, ağaçlarımı diktim. Şimdi tekrar balonumdaki havamdan yardım alıyorum. Bakalım bu defa ne olacak? Evet, hiçbir tane toprağımız kaymadı. Çünkü ağaçların kökleri onları korudu. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.